Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. sınıf matematik dersinde çıkarma işleminde tahmini sonucu bulma soruları çözmüş olacağız. Derslik işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz soruları yüzlük sorular farkıyla dinlemiş olacaksınız. Hemen ilk sorumuzu çözerek başlayabiliriz. Uçağa binmiş bir arkadaşımız var. Arkasında afiş bulunuyor bakın. Bir tane işlem vermiş bize. Yukarıdaki işlemin tahmini sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen yaptığımızda yüzlüğe göre yuvarladığımızda 394 400'e yuvarlanmış olacak. 187 de 200'e yuvarlanacağı için 400 eksi 200'den cevabımızın 200 olduğunu söyleyebiliriz tahmini olarak. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin hangisinin tahmini sonucu diğerlerinden farklıdır? En yakın onluğa yuvarlayarak yapmamızı istiyor. O zaman burası 530 olacak. Burası 170 olacak. Bu çıkarma işlemini yaptığımızda 0, 3'ten 7 çıkmıyor. Komşudan bir onluk almamız gerekiyor. 13'ten 7 çıktığında burada 6 kalıyor. 4 kalmıştı burada. 4'ten 1 çıktığında 360 sonucuna ulaşıyoruz. B seçeneğine geçtik. 644'ün onluğa göre yuvarlanmış hali 640, 275'in de 280 olarak onluğa göre yuvarlanmış halini söyleyebiliriz. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 4'ten 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 14'ten 8 çıktı, 6 kaldı. Burada kalmıştı, yani bir onluk almıştık. 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı. 3, 360. A ve B seçenekleri bakın. Şu anda aynı seçenekler. Yani aynı sonucu veriyor. C seçeneğine baktığımızda da onluğa göre yuvarladığımızda 450 artı 200. Buradan bu işlemi yaptığımızda 450'den 200 çıktığında cevabımızın 250 olduğunu söyleyebiliriz. Diğerlerinden farklı bir sonuç bulmamızı istemişti. O da C seçeneğinde bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim diğer sorumuzla. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi tahmini işlem sonucu 200 olan bir çıkarma işlemi değildir diyor. Hemen bakalım. Yüzlüğe göre yuvarlamamızı istemiş. 548 hemen yanına yapalım. Tabii ki 500'e yuvarlanacak. Yüzlüğe göre 295 de 300'e yuvarlanacak. Bunun sonucu 200 diyebiliriz. 810'un yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 800'dür. 640'ın da yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 600 olacağı için cevabımız 800 eksi 600'den 200. 908'in yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 900'dür. 754'ün de yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 800'dür. 750 ve sonrasını 800'e yuvarlıyoruz biliyorsunuz. 900'den 800 çıktığında da cevabımız 100 olarak bulunmuş oluyor. Yani aradığımız cevap C seçeneğidir diyoruz.
Dördüncü sorumuz yukarıda işlem tahmin sonuç eşleştirmelerinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Burada yüzlüğe göre yuvarladığımızı düşünürsek hemen mesela 544'ün yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 500'dür. 317'ninki de 300'dür. 500 eksi 300'den cevabımız 200 gelmiş olacak. Yani bunu bu kırmızı tişörtlü öğrenciyle eşleştirebiliriz. 667'nin yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 700'dür. 388'in de yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 400 olacağı için bu çıkarma işleminin sonucunun da 300 olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki eşleştirmeyi de sarı tişörtlü öğrencimizle yapabiliriz. 935'in yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 900'dür. 829'un da yüzlüğe göre yuvarlanmış hali 800 olacağı için bu işlemde de cevap 100 çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi burada da pembe tişörtlü öğrencimiz bu eşleştirmeyi sağlıyor ve cevabımız A seçeneğidir diyoruz bu eşleşmeye göre. Şimdi geçtik diğer sorumuza. 5. sorumuz. 324 eksi 149 işleminin gerçek sonucu ile tahmini sonucunun arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? Tahmini sonucu en yakın onluğa yuvarlayarak çözmemizi istiyor. 324'ü o zaman ben en yakın onluğa yuvarlayarak yaparsam 320 eksi 149'u da en yakın onluğa göre yuvarladığımda 150 sonucuna ulaşırım. Bu işlemi yaptığımda cevap 0, 2'den 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağım. 12'den 5 çıktı 7. Buradan bir onluk almıştım. 2 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1 diyoruz. Yani 170. Gerçek sonuca bakalım şimdi. 324 eksi 149. Bu işlemi yaptığımızda 4'ten 9 çıkmıyor. Komşudan bir onluk almam gerek. 14'ten 9 çıktı 5. Buradan bir onluk almıştım. 1. 1'den 4 çıkmıyor. Yine komşudan bir onluk alacağım. 11'den 4 çıktı. 7 kaldı. Komşudan bir onluk almıştım. Burada 2 kaldı. 2'den 1 çıktı 1. Yani 175 eksi 170'ten, evet 175 eksi 170'ten cevabımızın 5 olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı sorumuz yukarıdaki işlemde tahmini sonuç kutusuna aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. En yakın onluğa yuvarlayarak çözmemizi istemiş. 3 basamaklı rakamları farklı en büyük çift sayımız arkadaşlar 986'dır. 3 basamaklı rakamları farklı en küçük tek sayıda en küçük tek sayı hemen bakalım rakamları farklı 103 diyebiliriz. 3 basamaklı dediği için 103 ve tahmini sonucu bekliyoruz. Buradan bu çıkarma işleminden onluğa göre yuvarladığımızda burası ne olmuş olacak? Hemen bakalım. 990 diyelim. Diğeri de 100 olacak. Bu işlemi yaptığımızda 990'dan 100'ü çıkarttığımızda 890 sonucuna ulaşmış oluyoruz.
Evet, üçgen ve yuvarlak sembolleriyle gösterilen rakamlar var. Bunlar bir rakamdır demiş. 666 sayısından 300'lü bir sayıyı çıkartıyor ve tahmini sonuç 400 oluyormuş. O zaman yani ne yapmış oluyoruz burada? Yüzlüğe yuvarlayarak bu işlemi yapmış oluyoruz. Çünkü 666 sayısını yuvarladığımızda yüzlüğe göre 700 sonucuna ulaşmış oluruz. Demek ki buradaki sayıyı da, yani 300 üçgen ve yuvarlaklı sayıyı da bizim 300'e yuvarlamamız gerekiyor ki bu işlem, çıkartma işlemi yapıldığında 400 cevabını versin bize. Sonuç 400 olsun. O zaman buradaki üçgen ve yuvarlakla gösterilen sayının 300'e yuvarlanabilmesi için küçük sayı olması gerekiyor. Yani 350'nin altında bir sayı olması gerekiyor ve bu sayının da zaten buradaki işlem var. Bakın bize sınırlamalar koymuş. Yuvarlaktan üçgeni çıkarttığımızda, yeşil üçgeni çıkarttığımızda en büyük değeri almasını istiyor. Bunun için de 309 diyebiliriz mesela. 309'u biz 300'e yuvarlayabiliriz. Yani üçgen yerine 0, yuvarlak yerine de 9 rakamları gelebilir. Ve bu değer de 9 eksi 0'dan en büyük değerini, yani 9 değerini alabilir. Cevabımız da bu sebeple üçgen yerine 0, yuvarlak yerine 9 gelecek şekilde B seçeneğidir diyebiliriz. 8. sorumuz, yukarıda verilen işlem için aşağıdakilerden hangisi yanlış bir yorumdur? Sarı alana 45 gelirse, evet 845 oluyor. Bunu 800'e yuvarlayabiliriz. Doğru. Mor alana da 78 gelirse, evet o zaman ne olacak? 178 oluyor bakın. 178'i de 200'e yuvarlayarak ne yapmış oluyoruz? Hemen 800 eksi 200'den sonucun 600 olduğunu bulabiliriz. Doğru. B seçeneğinde sarı alana 50 gelirse 850 olur. Böylece 900'e yuvarlanabilir. Yazıyoruz 900. Mor alana da 60 gelebilir demiş. 60'tan da 160 200'e yuvarlanır. Böylece 900 eksi 200 eşittir 700 olması gerekiyor. Ama burada 600 bulmuş. Bu yanlış oluyor. C seçeneğinde sarı alana 29 gelirse 829 oluyor. Bunu yüzlüğe göre yuvarlarsak 800 olur. Mor alana da 72 gelirse 172 oluyor. Evet, bunu da 200'e yuvarladığımızda 800 eksi 200'den cevabımız 600 olarak çıkmış oluyor. Yani doğru demiş. Burada da 600 bulunur diyor. Yanlış ifade burada B seçeneğinde verilmiş. Geldik 9. sorumuza. Bir çıkarma işleminde gerçek sonuç 325, tahmini sonuç 300 çıkmıştır. Bu işlem aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Tahmini sonuç 300 çıkıyorsa hemen bakalım, bunu yüzlüğe göre yuvarladığımızda 499 500'e yuvarlanır. 500 eksi 174 de 200'e yuvarlandığında 300 sonucuna ulaşabiliriz. 607 600'e yuvarlanacak. 282 de 300'e yuvarlanacağı için tahmini sonuç olarak bulabiliyoruz. Bir sıkıntı yok. 760 800'e yuvarlanacak. 435 de 400'e yuvarlanırsa tahmini sonucun 400 olması gerekir. Bizden tahmini sonucun 300 olmasını istemişti. Yani C seçeneğindeki bu işlem yukarıda verilen ifadelere uygun değildir diyebiliriz. 10. sorumuz bir ok atma sorusu. Aşağıda kırmızı, sarı ve mor renkte 3 ok ve bölgelere ayrılmış bir hedef tahtası verilmiştir. Oklar üzerindeki çıkarma işleminin tahmini sonucuna göre hedef tahtasına atılacaktır. Buna göre verilen oklar hedef tahtası üzerinde hangi bölgelere isabet etmiştir? Yüzlüğe göre yuvarladığımızda 520 eksi 111. Bunu 500'e yuvarladığımızı düşünelim. Bunu da 100'e yuvarladığımızı düşünelim. Bu işlemden hedef tahtasında 400'e denk gelmiş oluyor. Kırmızı ok, yani 2 numara diyebiliriz. 878 yüzlüğe göre yuvarlandığında 900'e yuvarlanır. 379 da 400'e yuvarlanacağı için 900 eksi 400'den burası da 500 yapmış olur. Ve bu da hedef tahtasında 3 numaralı bölüm demek. 675 hedef tahtasında 700'e yuvarlanacak. Eksi 425 dersek yüzlüğe göre yuvarlandığında 400 oluyor. 700 eksi 400'den 300 oluyor. Yani hedef tahtasındaki 1 numaralı yeri vurmuş oluyor. Kırmızı 2, sarı 3, mor da 1 numarayla, yani okların isabet ettiği bölgelerle C seçeneğinde verilmiş ve bizim aradığımız cevap oluyor sevgili arkadaşlar. Böylelikle soru çözümlerimizi tamamlamış olduk. Şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz. Diğer yazılı hazırlık, konu anlatım ve soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.